Acıktım ben, bir şeyler atıştıralım.
Okey. Ama bir şey soracağım kanka. Siz Harika'yla iyi misiniz?
Bir sıkıntı yok. Yani bugünlerde biraz durgun gibi. Bir şey anlatmıyor da. Ben de üstüne gitmiyorum o yüzden. Neden sordun?
Ama başkalarını anlatıyor. İlginç. Ya şu kızları gerçekten anlamıyorum kanka ya.
Berk şu lafı gevelemesene ya, açık konuş. Nerede o soytarı?
He Doruk he. Vurma. Ne istiyorsun?
Kuzeni arıyoruz canım. Seninle bir işim yok.
Hah buradayım canım. Ne vardı?
Evet, gel bakalım be.
Ne yapıyorsun lan? Bırak yakamı.
Berk sen karışma. Bırak şunu.
Harbiden Aybike doğru söylüyor he. Tam bir kuklasın. Ya merakımdan soruyorum, sakın yanlış anlama. Otur komutta verince oturuyor mu?
Doğru konuş, senin yüzünü yamulturum ama ha.
Gerçekten mi? Şşş.
Derdiniz de sizin.
Senin Harika'yla ne alakan var? Ha? Nerede görüştünüz siz?
Harika'ya sor.
Sana soruyorum.
Okey. Kafede karşılaştık. Sonra çıktık birlikte oradan araba turu attık, eğlendik falan.
Oğulcan tamam.
Ne tamam ya? Soruyormuş arkadaş, anlatıyorum. Sonucuma şekerim harikacımın biliyor musun? Biraz canı sıkkınmış. Çektik sağa dertleştik.
Sen kimsin be? Ha? Sen kimsin oğlum? Harika seninle ne konuşabilir lan?
Çekil tamam.
Bilmem. Ya beni seçti o gece. Ya sen isteseydi arardı. Dur bir düşüneyim. Yanındaydım çünkü. Aramadı. Değil mi?
Defol git. Geri zekalı.
Ama Doruk'cum yani hem soruyorsun hem sinirleniyorsun. Böyle olmuyor ki. Ha?
Abarttım biraz.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.